Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Bugün sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Tekrardan Happy Wheels, Happy Wheels. Baba! Baba! Bir dakika. O o o şişeler! Şişeler! O o o o o o o o. Bu level kolaydı bence. Kolaydı bence. Hadi dostum. Evet, zıplayan pogo. Ah. Hadi ama bu daha çok zıplayabilirsin. Evet. Oh. Bu acıdı. Çılgın şarkı seni canlı canlı ye. Hadi. Hadi o bitiriyor. O yeniyor. Evet mayın. Tekrardan kafama düştü gerçekten. Çok kötü. O bir de patladım. Evet süper. Gerçekten süperim. Evet. Bacağım kanıyor. Bacağımdan vakumlu bir kan akıyor. Vakum. Vakum. Aa. Aa. Oh my goodness. Oh my god. Oo, vuruldum ama. Hadi ama ya. Şu altın parayı almalıyım. Altın parayı almalıyım. Hadi. Evet, evet, evet. Aa, çok yaklaşmıştım. Çok yaklaştım. Aldım. Alamadım. Tekrar. Hadi. Oh, imkansız. Oha, ayaklarım kaç numara. Mesela ayrı top geliyor, yukarıdan top geliyor. Kaçın, kaçın. Kaç Billy, kaç Billy, kaç. Hayır, top geliyor, geber Billy. Şerefsiz bir bölüm olmuş. Tekrardan. Evet, top gelmeden top geliyor, top geliyor. Hemen hızlı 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 sür. Hızlı sür. Baba hızlı sür. Hızlı sür hadi hadi. Hayır oha top geldi ve ezdi geçti. Tek ayak tek ayak böyle sür böyle sür böyle hızlı gidiyor böyle hızlı gidiyor. Hadi hadi hadi. Viho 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 viho. Ölü bedenim. Ölü bedenim gidiyor ve ölüyor. Ölüyor. Hızlı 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 hızlı. Top geliyor arkamızda arkamızda arkamızda. Tek tekerin hızlı sürdüğünü herkes bilir. Bu numarayı herkes bilir. Her happy Wheels oynayan bilir. Yavaş sık be. Şu adamın haline bakın. Hala bisiklet sürmeye çalışıyor. Baba bana bak sen. Hadi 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 yapabilirsin. Evet. Boş ver bisikleti. Gidebilirsin. Gidebilirsin. Hadi Malkoçoğlu'sun sen. Değilsin. Lanet olsun, bu bölüm geçilemez. Bölümün ismi Impossible yüzde doksan dokuz. Ama biz yaparız. Hadi Billy. Hadi Billy. Hadi Billy. Baba ben gittim. Hadi Billy. Hadi. Evet. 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 Impossible'ı geçmeliyim. Impossible'ın canı cehenneme.
Boğuluyorum. Evet. Evet küçük Billy. Bu göreve hazır mısın bilmiyorum ama gideceğiz. Hadi. Küçük Billy kopmadı. Oley küçük Billy. Billy beni koru. Billy beni koru. Billy beni koru. Billy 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 koru beni Billy. Billy. Billy beni koruyacaksın. Hadi Billy. Evet. Ah geçtim. Mayınlar. Ah onları da geçtik. Hadi Billy. Ah, nerede Impossible? Impossible yüzde doksan dokuz. Neden bu kadar tepki verdim bilmiyorum. Kusura bakma. Oo, ben Indiana Jones masam var. Ha! Gerçekten bu bölümü yaptınız mı? Böyle bir bölüm olabilir mi arkadaşlar? Bakın hiç elimi sürmeden bölümü geçebiliyorum. Ölmeden geçebilir miyiz peki? Masanın üstünde gitmeliyim. Hadi masa. Masa. Ah masa. Ah. Oo, bu bölümü bile geçemedim. Gitmem gerekiyor. dört kırktan düşük yaptım. Bakın bakın gidiyorum masa ve masa. üç doksan üç. Bunda bile süperiz. Nasıl bir bölüm? Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş geçin diyor. Yavaş. Benim gibi gaza gelirseniz sonunuz bu olur. Baba ne oldu? Baba! Baba ha ha ha! Ha ha ha! Baba yine komik bir şey olmuş. Ha ha ha! Ha ha bakın gülmekten ölüyorum ha. Gülmekten gerçekten öldüm. Çekil Billy. Billy çekil. Level'ı geçmem lazım yavaş. Evet adam yavaş. Yes geçtim. Şimdi ne olacak? Oh, çok mayın mayın mayın. Aa ayağım var. Aa. Burayı hızlı geçebilirim. Hızlı geçebileceğime inanıyorum. Bakın Billy'nin haline ne kadar güzel oldu. Böyle daha güzel oldu Billy. Hadi. Tabii ki de hızlı geçebilirim. Kimse beni yavaşlatamaz. Kimse kimse kimsecikler. Bacağım yok ama gidiyorum. Evet tek bacak. Tek bacak. Ay çek bu baltaları. Oh oh oh. Oh. Sanırım yanlış yerde bastım. Billy buranın taktiğini biliyorsun. Senin ölümünle geçiyorum. Oha Billy ölmedi. Billy ölmedi. Billy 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 gerçekten ölmedi. Aa, aa! Oraya atlamam imkansız. Bak Billy'yi kullanarak bu bölümü çok rahatlıkla tamamlayabiliyorum. Demek ki Billy'yi hep kullanmalıyım demek. Oo! Birinciyi süper atlatmadım mı? <laughs> Hadi. O o o yine mi bu adam? Ve bütün adamları kesiyoruz. Very kes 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 kes. Hepsini öğüt dostum. Ah, kazanmalıyım. Kazanmak için bir sürü insan öldürüyorum.
Ama hala kazanamıyorum. Hadi hadi değebilirsin yere. Çekilin. Yeah. Noel dayı, aptal ayı, sen de yemişsin kafayı. Hadi bakayım. O o o Noel dayı. Ho ho ho. Hareket etme. Hareket etme. Oo, çok tehlikeli bir bölüm. Aa. Hareket etmeyeceğiz. Don't move, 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 don't move. Oo, inanamıyorum bu bölüme. Burada don't move değil ama burada don't move demedi. Don't move demedi. Burada da mı don't move? Oh, yendim. Yendim ama ölü olsam da kazanabilirim. Bakın ölmedim, yaşıyorum. Gerçekten bunu size kanıtlayabilirim. Hadi nefes al. Almıyorum. Ellerimizi çekiyoruz. Don't move, don't move, don't move, don't move. Gidiyor, gidiyor. Oh, oh, oh. Bala bak, bala bak. Oh. Tekrardan, tekrardan. Don't move, don't move, don't move. Bölümleri geçmek bu kadar basit. Hiçbir yerinizi kullanmıyorsunuz ve bölümü geçiyorsunuz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sana da hoşçakal.